Herkese merhaba, ben Ringin Ritmi. Geçen günlerde yabancı prowrestling arkadaşlarımla Discord üzerinden sohbet ederken W W E'nin globale yayılması konuşuldu. Konuştuğum kişiler zaten Amerika ve Kanada taraflarında oturan kişiler olduğu için onlar sürekli şovlara gidiyordu. Hatta bir tane arkadaşım Money in the Bank şovuna bilet bile aldı. Fransa, Almanya, İtalya derken bana bir soru yönelttiler. W W E daha önce Türkiye'ye geldi mi? Ben de iki bin on iki bin on bir yıllarında yayınlandığını, burada şov dahi düzenlendiğini ve en azından ilk yapılan şovlarda iyi bir seyirci kitlesinin yakalandığını söyledim. Ve sonra şunu sordular bana. Peki neden o dönemden sonra bir daha gelmediler? Kısacası neden W W E ve prowrestling Türkiye'de tutmadı? Ve ben de sonra harbi harbi düşündüm. Gerçekten neden? Aslında cevabı çok basit. Fakat ben bunu kendi fikrim ve yaşadıklarımı da katarak bu videoya dökmek istedim. Gelin nedenlerine birlikte bakalım. Şimdi uzunca bir şekilde profesyonel güreşin tanımını yapmayacağım ama kısa bir şekilde değinmem lazım. Profesyonel güreş onlarca ülkeden milyonlarca takipçisi olan dev bir spor eğlence türü. Özellikle internet ve televizyon gibi küreselleşmenin yoldaşları popülerlik kazandıktan sonra profesyonel güreş müthiş bir yayılış içine girdi ve ciddi bir popüler haline geldi dünyada. Peki profesyonel güreşte Türk izleyici kitlesi ilk ne zaman oluştu? Profesyonel güreş ülkemiz televizyonlarına ilk kez ne zaman girdiği tartışmalı bir konudur. Her ne kadar doksan iki ve doksan üç yıllarından itibaren Kent T V'nin ilk kez profesyonel güreş yayını yaptığı çoğu kişinin kabul ettiği bir durum olsa da bin dokuz yüz doksan bir ve doksan iki arasında Star T V'de güreş yayını yapıldığına dair çeşitli bulgular ve iddialar var. Gerek sözlükte gerek eski güreş forumlarında Star T V'de güreş yayınlarına denk geldiğini söyleyen birkaç kişi görmek mümkün. Kent T V'nin bin dokuz yüz doksan altı yılı ile birlikte E C W yayınlamaya başladığını göz önüne alırsak, kanalın Türkiye güreş kitlesi için çok özel bir yeri olduğunu belirtmemiz lazım gelir. Malum seksenlerin ortasından itibaren Türkiye, rahmetli Turgut Özal'ın öncülüğüyle büyük bir globalleşme hamlesi gerçekleştirmişti ve iş dönüp dolaşıp Amerikan güreşine geldi. Gördüğünüz üzere doksanlı yıllar ile profesyonel güreş Türkiye pazarına ilk girişini yapmış oldu. O yıllarda Türkiye'de yeni yeni özel kanal olayının başladığını araya sıkıştıralım. Ancak o dönem Türkiye'de internetin çok kısıtlı bir çevre tarafından kullanılması güreş hakkında konuşan bir kitlenin oluşmasını engelledi. Yani güreş izleyiciliği ve güreş ilgisi sadece yayınlar ile kısıtlı kaldı. Nitekim yayınlar kesilince bir nevi ateş odunsuz kaldı. Yayınların belki de en büyük katkısı ülkemizde profesyonel güreş diye bir organizasyon olduğunu ve hiç de zevksiz bir iş olmadığını en azından az bir kitleye öğretmesi oldu.
iki bin üç yılına geldiğimizde güreş belki de ilk ciddi girişini yapmış ve bir tık öncekine nazaran daha popüler olmaya başlamıştı. iki bin üç yılında bildiğiniz gibi W C W şirketinin eski şovları Flash T V tarafından yayınlanmaya başladı. Ha, bunu da araya sıkıştırayım. Bir saatlik bir W C W belgeseli kanalımıza yüklenecek. Bilginize. Flash T V ve yayınları sunan spikerlerin güreşe bakış açısı, izleyicilerin güreşi algılama şekli üzerinde kuvvetli bir etki oluşturdu. Sunucular Murat Şen ve Uğur Taşdemir, profesyonel güreşi küresel bir organizasyondan ziyade bir çeşit modern sirk zannettiği için anlatımların seviyesi de belli bir noktanın üzerine çıkamadı. Açık söylemek gerekirse izleyenler ve izletenler o dönem güreşe ve güreşçilere gereken saygıyı göstermedi. Bunu Murat Şen'in kısaca şu röportajından anlayabiliriz. Bu ülkenin ve bu halkın kendi değerlerinden biri güreş dediğimiz şey. Amerikan güreşi güreş değil ki. Birbirlerine iki ayaklarıyla tekme atan, uzun saçlı, tuhaf yaratıkların yaptığı şey güreş değil. Ancak bir sirk gösterisi olur. Zaten oradaki fonksiyonu da öyle. Türkiye'de bunu ciddi ciddi seyreden adam da öyle bir adam. Bize Amerikan güreşi böyle mi anlatılır diye eleştiri getirenler var. Bu olayı ciddi ciddi bir spor aktivitesi olarak gören insanlar. Ben de diyorum ki Amerikan güreşi her şeyden önce kültürel bir eylem değil, sportif bir eylem de değil. Boş, eğlenceye yönelik bir gösteri sadece. Flash T V yayınları Türkiye'de bir güreş kitlesi oluşturma konusunda önemli bir yer tutsa da maalesef o kitlenin güreşe yaklaşımı üzerinde olumsuz bir etki bıraktı. Kişinin hiç değilse yaptığı işe saygı duyup olayı daha ciddi ve üsturuplu ele alması doğru olur muydu? Bu onların vereceği bir karardı ve kararlarını verdiler. Bu bahsi daha fazla uzatmaya gerek yok. Flash T V'deki yayınlar son bulunca güreşe sempatisi bulunan kısıtlı bir kitle internet yoluyla güreş izlemeye devam etti. Sektörün güncel devi W W E'ydi ve yapılan W C W yayınları aynı zamanda W W E şovlarına da bir ilgi doğurmuştu. iki bin yedi ile itibaren televizyona bağlı olmayan bir oluşumun doğum süreci başlamış oldu. Hakan Haktanır'ın kurduğu Güreş Manya Forumu bu dönemde bu kitleyi kendine çekti ve ülkemizde bir nebze güzel bir şekilde devam ettirebildiler. Tüm bunlara rağmen bu kitlenin sayı bakımından küçük olduğunu da söylemek lazım. iki bin dokuz yılı ise bir güreş devinin Türkiye pazarına ilk giriş yılı oldu. W W E, Fox T V ile SmackDown Show'unun yayınlanması konusunda anlaştı. Güreşin bir numaralı şirketinin büyük bir kanal aracılığı ile Türk televizyonlarına girmesi büyük yankı uyandırdı. Show, sonradan öğrendiğim kadarıyla güncelden üç hafta sonra yayınlanıyordu ve boks spikerliği tecrübesi bulunan Bilgehan Demir tarafından sunuluyordu. Gerek güreşe olan algı, gerek W W E'nin dönem politikaları, gerekse şovların takdim edilme şekli izleyici kitlenin yaş aralığını sekiz on beş bandında belirledi.
Güreş maalesef Türkiye'de hiçbir zaman ailece izlenen bir aktivite olamadı. He, ben o dönemleri küçük olmama rağmen çok iyi hatırlıyorum. beş yaşında falandım ve hafızam o zamanları unutmamış. C M Punk'ın Jeff Hardy kılığında ringe gelmesi, Rey Mysterio'lar falan filan, yani klasik bir Türk genci gibi çocukken bu adamları seviyordum. Sonra Raw yayınları da eklenince iyicene John Cena fanı oldum. Evet, hem de ağlak bir John Cena fanı. John Cena ve Nexus Feud'u hala aklımdadır. Wade Barrett'tan nefret ediyordum. Hatta o döneme dair bizzat Fox T V yayınlarının babam kayıtlarını alıp sonra izlemem için C D kutularına koyardı. Ve her hafta şovları kayıt alırdı. Şimdi o aletin adını tam hatırlayamadım. Yani benim güreşe ilgim çocukken tam olarak bu dönemde başladı. Zaten P S P'de oynadığım W W E oyunları olsun, aldığım W W E figürleri olsun ki hepsi de hala duruyor. Onlar bu alana olan ilgimi arttıran şeylerdi. Neyse, konudan çok saptık. Biz devam edelim. Bu yayınlar sırasında güreşi daha ciddi izleyen yaşça büyük bir kitle forumlar sayesinde oluştu. Ve bu işi ciddi bir anlatımla yayınlanmasını savundu. O dönemi bizzat yaşayanlara bunları sorabilirsiniz. Onlar bu dönemi eminim daha da iyi anlatır. Yani kısacası bu Fox T V dönemi güreşin artık ülkemizde uçtuğu zamanlardı. Türkiye'de şovlar yapılıyor ve şovlar on bin seyirci ortalaması yapabiliyordu. Ve bu da otomatik ilgi çekiyordu. Fakat şöyle bir durum da vardı. O dönem benim gibi çocuk kitlenin o dönem bunu izlemesi ve gidip ringde yapılan hareketleri camide, okulda ya da herhangi bir yerde denemesi, bu işin o dönem çocuklar için yapılan bir şey gibi gösterilmesi aslında bu işi Türkiye'de zehirliyordu. Çünkü ülkemizde olan aile kültürü otomatik buna karşı çıkıyordu ve o dönemden sesler yavaş yavaş yükselmeye başlamıştı. Fox T V'de bir dönemden sonra Bilgehan Demir anlatmayı bıraktı. Daha doğrusu ayrıldı. Yani şahsi fikrimi sorarsanız Bilgehan Demir o döneme göre en azından ülkede güreşi çocuklara da olsa popüler yapmayı başaran kişiydi. Şahsen halen onun anlatımını dinlediğimde tüylerim diken diken olur, otomatik çocukluğuma giderim. Ha, Bilgehan Demir demişken Turkish Power Wrestling'den kısa bir bahsetmek lazım. Bilgehan Demir dediğim gibi o dönem güreşi ülkemizde çok önem veriyordu. Ve bu prowrestling anlayışını kendi kurduğu Turkish Power Wrestling şovlarıyla millete aşılamaya çalıştı. Fakat maalesef bu serüven çok uzun sürmedi. Fox T V'de Bilgehan Demir ayrıldıktan sonra tanımadığım iki spiker şovları anlatmaya başladı. Ve Flash T V döneminde yapılan gibi şovlar inanılmaz ciddiyetsiz, sanki bir komedi filmi gibi anlatılıyordu. Komik olmayan espriler, birbirleriyle çatışmaları filan, yani Jerry Lawler ve Michael Cole gibi olmak isterken dehşet derecede batırmış gibilerdi. Bir de üstüne bu ikili böyle aralarında yaptıkları go-kart yarışlarını filan şov yayınlanırken araya girip vermeye başladılar ve bu da otomatik olarak seyirciyi sıktı ve reytingler düşmeye başladı. Bu süreçte Bilgehan Demir de gidip T N A'yı Türkiye'ye getirdi ve o da gayet iyi reytingler aldı. Çünkü Jeff Hardy gibi tanıdık isimler vardı. Bir de o dönem T N A gerçekten güreş anlamında iyiydi. Ben T N A'yı Türkiye'de yayınlarken hiç bakmadım ve hatırlamıyorum.
Sonrasında T N A yayından kalktı. W W E ise nasıl mı yayından kalktı? E dediğim gibi reytingler düşüşe geçti ve ülkemizdeki çocukların kavga etmesi gibi benzeri olaylar aileler tarafından W W E yüzünden oluyor, Amerikan güreşi çocuklarımıza kötü örnek oluyor diye lanse edildi. Tabi bunu deyip evde çocuğu yanındayken onun bunu aldattığı entrika dolu sürekli tekrar edilen diziler izleniyordu. Neyse, o da tercih biçimi sonuçta. Bunun sonucunda aileler W W E'ye büyük bir linç kampanyası başlattı. Sonrasında W W E de reytinglerin düşmesiyle ve bu tepkilerden dolayı Fox T V'den çekildi ve yayınlar sonlandırıldı. Bakın şöyle anlatayım size, yine her zamanki saatinde Cuma günü Fox T V açmış bekliyordum fakat şov yoktu. Yani yayında gözükmüyordu ve sonrasında bir daha da hiç gözükmedi. O dönem çok büyük hayal kırıklığı yaşamıştım. Çünkü gerçekten her cuma günü saatinde açarak izliyordum, küçük olmama rağmen. Bakın W W E'nin ülkeden çekilmesi o kadar ani gelişti ki. Yani marketlerde satılan W W E içerikli ürünler, oyuncaklar filan bile kaldırıldı. O derece linç edildi yani, çok iyi hatırlıyorum. W W E yayından kalktıktan sonra bir kesim izlemeyi bıraktı ve bu işe büyüdükçe bir çocuk işi olarak baktılar. Ama öte yandan bir kemik kitle de yayından kalkmasına rağmen izlemeye devam etti. İşte ben de o kitledeydim. Yanlış hatırlamıyorsam kısa bir dönem Eurosport'ta Çağrı Bezbez'in anlatımıyla W W E kısa bir süre daha yayınlandı. Çağrı Bezbez'in anlatımına çok denk gelmediğim için, e, bir yorum yapmak doğru olmaz. Sonrasında iki bin on üç yılında bir kere daha şova geldiler Türkiye'ye. Fakat bu şov çok başarısız oldu. Seyirci sayısı gerçekten çok azdı. E tabi haliyle W W E de bu ülkeden bir bok olmaz diyerek bir daha şov yapmaya gelmediler. Yıllar geçti. Geldik iki bin on dokuz yılına. W W E Türkiye'ye geri döndü. S Sport kanalında yayınlanmaya başladı. Hem de öyle şovlardan üç hafta sonra falan değil ha. Bildiğimiz günü gününe, saati saatine. Üstüne bir de İzgecan Günal'ın anlatımıyla yine de güzel şekilde izlendi. Bana kalırsa tüm spikerler arasında en iyi anlatan ve bu işi ciddi bir şekilde keyifle anlatan İzgecan Günal'dı. Şahsen ben bayılıyordum anlatımına. Şu an Türkiye'de yayınlanacak olsa W W E direkt İzgecan Günal'ı spikerlik koltuğuna oturturum. Son olarak W W E S Sport'tan iki bin yirmi üç yılında ayrıldı ve bu serüven de böylece son buldu. Evet, şimdi sorularımızı artık yanıtlayalım. Şahsen bu işin ülkemizde gelişememesinin başlıca bir sebebi yok. Bir sürü sebebi var. Fakat kafa yapısı bu işin gelişmesini haliyle engelliyor. Çünkü bu işe çocukken izlenen bir şeymiş gibi bakılmaya devam ediliyor. Şimdi bu videonun altına bu kafa yapısından birileri gelir. Dostum gelmişken bir like bırak da öyle yorumunu yaz. E tabi ailelerde değişmez ve işin sonunda günümüzde yaşanan çoğu olayı görmezden gelip bu olaya takılıp giderler. Gene linç kampanyası başlatırlar. Hele bir de sosyal medyanın bu kadar patladığı dönemde yani düşünemiyorum olası bir linci.
Peki gelişebilir mi? Açıkçası ben bunu hala zor görüyorum. Çünkü dediğim gibi kafa yapısı hala aynı. Fakat bir kıvılcım olduğunu da söylemeden geçemeyeceğim. Arada W W E'yi açıp izleyen belirli bir kesim var. Üstüne gelen celebrity ünlüler, geri dönüşler filan kitleyi en azından bir baktırıyor W W E'ye. Temennim W W E Netflix'e geldiğinde ülkemizde de yayınlanması. Bu en azından bir nebze daha çok kişinin izlemeye başlamasına vesile olabilir. Olası bir yükselişte zaten W W E buraya tekrardan gelip şovunu yapar. Çünkü bakmayın, biz globalde güçlü bir ülkeyiz bana kalırsa. W W E'yi Türkiye'ye getirin diye tweet atmamıza bakar. Eğer o dönem yayından hiç kalkmasaydı, reytingler yüksek devam etseydi W W E ülkemizde şu an şovlar düzenlerdi ve ülkemizde bir popüler haline gelirdi. Fakat benim düşüncem bu iş bu ülkede maalesef yürümez. Umarım ben yanılırım ve eski popülerliğine ulaşırız.